İNKİSÂR. Söyle ey dost, sitemkâr hâlin nedir? Her biri şikâyet, makalin nedir? Küskünsün, bilmem ki melalin nedir? Bilinmez o gizli âmâlin nedir? Söylediğin hak için söylemiştin; Neyledinse onunçün eylemiştin; Ruhun ile cenneti peylemiştin; Şimdiki öfke ne, celâlin nedir? Hizmet deyip, hak deyip koştu isen, Kanlı-dere, sarp-yokuş aştı isen, Önce ham idin, şimdi pişti isen, Söyle bugünkü kûlü kâlin nedir? Düşüncen milletse, nazlanmak kimden? Hasbîlik der isen şikâyet neden? Beklediğini beklerlerse senden, Verebilir misin, mecalin nedir?